Bu yıl ilimiz genelinde 46 tane çiftçimiz organik nar üretimine başladı. Bunlar bir özel firmayla da anlaştı. Adıyaman'daki narlar artık Erzincan ilimizde bir fabrikada işlenir hale geldi. Bugün de burada bulunduğumuz bahçe 45 dakikalık bir bahçe. 7 yaşında ve 4 yıldan bu yana da bu bahçemiz organik üretim yapmaktadır. Biz organik narla beraber aynı zamanda organik enerji diyoruz. Çünkü gördüğünüz gibi güneş panelleriyle burada sulama sistemleri çalıştırılmakta. Çiftçimiz bütün yenilikleri açık. Komşu ilerle biz Adıyaman'ı kıyasladığımızda Adıyaman'ın rakımı yüksek olduğu için bizde cazibe cazibeli sulama bulunmamaktadır. Onun için motopomplarla sulama yapılmaktadır ve enerji maliyetleri çok yüksek. Ondan dolayı da geçen yıl 6 tane çiftçimiz bu şekilde güneş enerji panelleri alarak sulamaya başladı. Şimdi diğer enerjilere baktığımız zaman enerjiler çok pahalı. Yani enerjiyle ilgili de ülke olarak biz dışa bağımlı bir ülkeyiz. Bizim bu yurt dışına döviz akışını durdurmak ve kendi ülkemizin var olan enerjisinden faydalanmak için güneş enerjisi öneriyoruz. Güneş enerjisi son yıllarda gelişen sistemlerle birlikte kullanımı hızla artmakta. Adıyaman'da Türkiye'nin en fazla güneş alan illerinden biri. Yani birçok enerjinin e, çevreye zararı olduğunu görüyoruz. Ama güneş enerjisinin kesinlikle çevreye hiçbir zararı yok. Biz de onun için bu tabiri kullanıyoruz ki organik narla beraber organik enerji. Güneş enerjisine biz organik enerji diyoruz. Güneş enerjisine geçmemin bu bahçede e, güneş enerjisine geçmemizin en büyük sebebi e, elektrik hattından uzak olması. Elektrik hattından uzak olduğumuz için ve ee, şeyle de jeneratörle de e, çalıştırdık belli bir süre e, sulamayı ama baş edemedik mazot çok pahalı olduğu için e, mecburen alternatif bir enerji düşündük ve bu alternatif enerjide güneş enerjisi geçen sene arkadaşlarla tavsiyesiyle. Ee, güneş enerjisine geçtik ve devletimizin yüzde %50 hibesine başvurduk. Ee, bu bundan dolayı yani özellikle bir daha e, vurgulamak e, gerekirse e, elektrik hattından uzak olduğumuzdan dolayı ve mazot da e, elektrik ve mazot çok pahalı ama şu andaki sisteme geçmek zorunda kaldık ve şu andaki sistemden memnunuz. Devletimizin yüzde %50 hibesini e, güzel buluyoruz. Burada panellerimiz 20 tane panelimiz var, 10 tanesi 200 KVK, 10 tanesi 220 KVK olmak üzere toplam 4.4 KVK'lık bir enerji sağlıyorlar. 20 panel, 8 tane de akümüz var, bir de akümülatörümüz var, invertör dediğimiz 3000'lik. Bu seneki hedefimiz, geçen sene narımız iyi olmadı. Özellikle güneş çok etkiledi, güneş yanığı oldu. Yaklaşık 35-40 ton civarında. Bu senede inşallah 40-50 civarında bekliyoruz. Bu senede tam istediğimiz gibide ama az tutmuş fakat olan meyvenin daha iyi olmasını bekliyoruz. Ve e, satışında da inşallah e, özellikle bu organik olduğu için sıkıntı çıkmayacağını. Bu bu sene geçen sene biraz sıkıntı çektik ama bu sene e, birkaç firma bizi aradı. E, organik e, narı e, alacağını söylediler. İnşallah onların istediği kalitede bir ürün yetiştiririz. Evet. Bu 45 dönümlük bir yer. 4200 kök ağacımız var. Ağaçlarımız 7 yaşında fakat suyumuz biraz zayıf olduğu için geç gelişti ama bu sene meyveden ziyade ağaçlar çalışıyor.